Konya'nın Bozkır ilçesine bağlı Dereköy Mahallesi yaylası olan Sarıot Yaylası'nda iki gün üst üste yakın alanlarda örtü yangını çıktı. Dereköy Sarıot Yaylası ve Karacahisar Yaylası arasında yer alan Özlü Yurdu'nda bir gün önce başlayan yangın ekipler tarafından söndürüldü. Bu yangının ardından aynı alan yakınlarında tekrar yangın çıktı. Yaklaşık 10 hektar alanın zarar gördüğü tahmin edilen yangında maki bitki örtüsünden gevenler ve bodur ağaçlar yandı. Bozkır Orman İşletme Şefliği, İtfaiye ve Bozkır Jandarma Komutanlığı ekipleri ortaklaşa yürüttükleri çalışmayla yangını kontrol altına aldı.
Kesmesi şuradan şöyle daha yönet bak.
Tamam abi, orada keselim.
Yangının çıkış sebebiyle ilgili incelemeler sürüyor.